Aşağıda bazı bilgiler veriliyor. Şekillerle ilgili alan, çevre, hacim gibi sonuçlar istenmiştir. Buna göre verilen ifadelerden kaç tanesi bir parabol belirtir diyor. Şimdi parabol belirtmesi için ne olması lazım? İkinci dereceden olması lazım. Ax kare artı bx artı c olması gerekiyor ki parabol olsun. Boyutları 2a artı 1 ve a artı 2 olan dikdörtgenin çevresi. Dikdörtgenin çevresi 2 çarpı 2 kenarının uzunluğunun toplamıyla bulunur. 2a kare artı a artı 3 olur. Burayı düzenlediğimiz zaman ne yapmış olur? 4a kare artı 2a artı 6 olur. Yani bu bir ne belirtir? Parabol belirtir arkadaşlar. Bir kenar uzunluğu a birim olan küpün hacmi. Küpün hacmi nedir arkadaşlar? A küptür. 3. dereceden olur. Bu belirtmez. Yarıçapı A artı 3 birim olan dairenin alanı diyor bize. Şimdi dairenin alanı neydi? Pi çarpı R kare. R'miz ne? A artı 3'ün karesi. Bu ifade ikinci dereceden bir denklem olduğu için bu da belirtir. Yarıçapı A artı 1 birim olan dairenin çevresi 2 çarpı pi çarpı A artı 1 diyeceğiz. Bu birinci dereceden olduğu için bu da bir parabol belirtmez. İki tanesi parabol belirtir diye söyleriz. Cevabımızın C olduğu görünmüş olur.